Devran İskender'i kendi silahıyla vurdu ancak yeni bölümde Devran'ı bekleyen bomba olaylar herkesi ekranları kilitleyecek. İskender'le ailenin yüzleşmesinden sonra neler olacak ve Devran'ı karanlık dünyada neler bekliyor? Karga ve hakimin yeni hamleleri olayların gidişatını değiştirecek ve özellikle Cesur'la ilgili büyük bir sürpriz yaşanacak. Sahneye çıkacak olan İmre ile ilgili çok şaşırılacak kritik senaryolar var. Bu videomuzda her saniyesini dikkatle dinlemeniz gereken çok ince detaylardan ve gelişmelerden bahsedeceğiz. Tabii bir de kaçırmamanız gereken çok kritik bir afiş analizi yaparak gelecek bölümlere ışık tutacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Ne demişti Devran? İskender'i sadece ben yenebilirim demişti ve durumlar aynen bu şekilde oldu. İskender bir bakıma kendi silahıyla vuruldu ve Devran'ın dahiyane planından sonra kendini yıllar sonra ailesinin yanında buldu. Elbette beklenildiği gibi ailesinden çok sert cevaplar aldı. Bu dakikadan sonra kendini affettirmesi neredeyse imkansız ve ailesinden uzak kalmaya devam edecek. Ki zaten İskender'in kendini affettirmek gibi bir çabası da olmayacak. Bildiği yoldan tüm kurnazlığıyla devam edecek. Başta Gülce olmak üzere tüm herkes İskender'in karşısında olacak ve Gülce ailesine zarar gelmemesi için Aysel'i de sert bir dille uyaracak. Fakat artık ipler koptu ve Devran'ın hamlelerinden sonra bir yandan büyük yüzleşmeler yaşanacak, bir yandan da yaşanacak bomba olaylar herkesi etkisi altına alacak. Bu durumdan ise en çok Devran etkilenecek. Çünkü Devran artık karanlık dünyaya adım attı ve giderek bu dünyanın içine girecek. Esme de özellikle hukuk bilgisiyle Devran'a destek olacak ve o da giderek karanlık dünyanın içine girecek. Devran geçtiğimiz bölümde ya katil olursam diye bir cümle kullanmıştı. İşte bu cümle ilerleyen bölümlerde gerçek olacak. İskender ise sürekli yalanım varsa beni şuramdan vursunlar diyor ve vakti geldiğinde bu cümle de gerçek olacak. Ailesi için adalet isteyen Devran, Karga'nın İskender'e verdiği paraları adeta ele geçirdi. Elbette bunun da ağır sonuçları olacak. Çünkü Karga doğal olarak İskender'den bunun hesabını soracak ve dolaylı olarak yolları Devran'la ve hatta Devran'ın ailesiyle kesişecek. İşte tam bu noktada tüm dengeler yeniden değişecek. Devran yeni dünyasında sadece Karga'yla, Hakim'le ve diğerleriyle değil Cesur'la da karşı karşıya gelecek ve iki kardeş arasında nefes kesen bir mücadele başlayacak. Önceki videomuzda bu ikili için çukurdaki Vartolu ve Yamaç örneğini vermiştik. Hayatında kendisinden başka kimseye güvenmeyen Cesur'un en büyük amacı babası İskender'in yerine geçmek. Bunun için hakime kritik bir teklif yaptı. Buna göre hakim kardeşi Karga'nın yerine geçecek, Cesur ise babasının tahtına oturacak. Bu yönde çok kritik bir plan izleyeceğiz. Bol ters köşelerin ve aksiyonların yaşanacağı sahneler herkes ekranları kilitleyecek. Hiç şüphesiz Devran'ı bu süreçte en çok zorlayacak olan isim Cesur olacak. Ayrıca Devran henüz kardeşi Boran'ı öldürenin hakim olduğunu ve hakime paraların sahte olduğu bilgisini sızdıranın Cesur olduğunu bilmiyor. Tüm bunları öğrenirse ortalık iyice kızışır. Öte yandan en az Devran kadar zeki olan Cesur, karanlık dünyada giderek etkinliğini artıracak ve gözü babasını bile görmeyecek. Fakat çok ilerleyen bölümlerde baba travması yaşayan Cesur ve Devran'ın düşmanlarına karşı birleşmesi bekleniyor.
Devran'ın karşısına çıkacak olan bir başka kritik isim ise İmre olacak. İskender'i daha çocuk yaşta tanıyan İmre onu adeta bir kahraman gibi görüyor ve yıllarca parlak zekasıyla ona hizmet ediyor. Bu nedenle Devran'ı en çok zorlayacak olan kişilerden biri de İmre olacak. Hatta Devran'la aralarında bir etkileşim olacak. Bu konuda akıllara şöyle bir senaryo ihtimali geliyor. Devran her ne kadar babasına düşman olsa da babasına benzediği birçok yönü var. Şimdiye kadar bunu birçok kez gördük. Geçmişte babası Gülce'yi bırakıp Aysel'le gitmişti. Bakalım Devran da Esme'yi bırakıp İmre ile birlikte olacak mı? Yoksa babasına benzememek için çaba mı gösterecek? Bu konuda çok kritik senaryolar bizleri bekliyor. Kısacası Deha dizisinde zamanla tüm karakterlerin çok farklı yönlerini göreceğiz. İyi dediklerimiz kötü, kötü dediklerimiz iyi olabilir. Mesela ailenin büyük abisi Ferman muhasebe işiyle uğraşıyor ve ilerleyen bölümlerde karganın tarafına geçip onun muhasebesini tutarsa şaşırmayız. Tıpkı bunun gibi büyük karakter değişimleri izleyeceğiz. Şimdi gelelim dizinin afişinde bize verilmek istenen mesajları ve çok ince detaylara. Dizinin afişi çeşitli detaylarla dolu. Afişte Devran tam ortada duruyor. Bize göre sol tarafında İskender, Cesur, Aysel, İmre ve Ferman gibi isimler var. Bu kişiler Devran'ın hayatını zorlayacak ve karanlık dünyaya girişini hızlandıracak. Boran da zaten babasına yaklaştığı için hayatını kaybetti. Devran'ın diğer tarafında yer alan Gülce, Yaman, Ceylan, Sofi ve Esme gibi isimler de Devran'ın işlerini kolaylaştıracak ve onun destekçileri olacak. Bu arada Devran'ın kullandığı bir ilaç var. Elbette dizi olduğu için ilaç ismi verilemezdi ve şişenin üstünde duran metakrozol maddesi genel olarak kas ve iskelet sistemi ile ilgili durumlar için kullanılabiliyor. Şimdiye kadar Devran'ın geçirdiği bazı krizler, ellerinin titremesi ve ani duygu değişimleri nedeniyle bu ilacı kullanıyor olabilir. Evet, ilk olarak Devran'ın bize göre sol tarafında duranlarla başlayalım. Afişte İskender'in bir gözü Devran'da. Bir yandan oğlunun zekasına ihtiyacı var ama bir yandan da intikam savaşıyla cebelleşmek zorunda kalacak. Aysel ise Gülce'ye bakıyor ve İskender'i ona bırakmamak için mücadele veriyor. Bir eli İskender'in, diğer eli oğlu Cesur'un üstünde. Bu görüntü Aysel'in sadece İskender'i ve Cesur'u düşündüğünü, başka kimseyi umursamadığını gösteriyor. Afişte Cesur'a baktığımızda sadece tek bir yere odaklandığını ve sinirli olduğunu görüyoruz. Masa örtüsünü sıkıca tutması da her şeyi dağıtma isteğinden kaynaklanıyor. Ama orada örtüyü iki eliyle tutan bir Devran var. Diğer yandan ailenin büyük abisi Ferman'ın Esme'ye bakması dikkat çekici. Bu da akıllara Esme'den hoşlandığı ihtimalini getiriyor. Ayrıca Ferman'ın diğer aile üyelerinden farklı olarak İskender'in tarafında olması da ilerleyen bölümlerde saf değiştirebileceğinin bir sinyali olabilir. İmre'ye bakacak olursak herkes arkasını dönmüş ve tamamen bağımsız bir şekilde başka yöne bakıyor. Herkesin tabağında yemek varken sadece İmre'nin tabağı boş. Bu da şu anlama gelebilir. İmre, Devran'ın ailesinin masasına oturabilir ancak kimse tarafından sevilmeyecek. Aynı şekilde kendisi de kimseyi sevmeyecek ve afişteki gibi herkese sırtını dönebilir. Aynı zamanda İmre ile ilgili sır dolu ve ters köşeli senaryolar bizleri bekliyor olacak. Şimdi gelelim Devran'ın diğer tarafındaki karakterlere.
Afişte Sophie, Devran'ın hemen yanında dimdik ayakta duruyor ve masadaki kırılanlara dökülenlere bakıyor. Sophie'nin Devran'ın yanında durması ona her daim destek olacağının bir belirtisi. Elbette Sophie ile ilgili de çok ilginç ve ters köşe senaryolar bizi bekliyor. Esme'ye bakacak olursak İmre'ye baktığını görüyoruz ve bu bakışlar oldukça gergin. Çünkü Devran'ın İmre ile değil kendisiyle bir gelecek kurmasını istiyor. İmre'nin koyu renk, Esme'nin ise açık renk giyinmesi bu iki karakterin birbirlerine zıt olduklarını gösteriyor. Devran'ın babaannesinin Esme'ye bakıp gülümseyerek elma ikram etmesi onu gelini olarak aile içinde görmek istediğini ve çok sevdiğini gösteriyor. Yaman ise abisi Ferman'a odaklanmış durumda. Belki de Ferman'ın yapacağı herhangi bir hainlikten sonra ona karşı öfkelenecek. Çünkü Yaman ailesine oldukça düşkün bir karakter. Gülce ölen oğlu Boran'a bakıyor ve bu da acısının daima canlı kalacağının bir sinyali. Bu nedenle ailesine daha fazla zarar gelmemesi için elinden gelenin fazlasını yapacak. Ceylan ise annesine bakarak bir ilgi bekliyor gibi. Fakat annesi Boran'a bakıyor. Belki de Ceylan beklediği ilgiyi göremeyecek ve önceden de bahsettiğimiz gibi büyük bir değişim sürecine girecek. Diğer yandan afişte masada dağılan yemekler, kırılan bardak ve tabaklar huzurun bozulacağını ve işlerin bir hayli karışacağına işaret olabilir. Masanın başında duran Devran da bu doğrultuda büyük bir savaş verecek. Afişle ilgili bahsettiğimiz bu detayları unutmayalım. Bölümler ilerledikçe hep birlikte izleyip göreceğiz. Son olarak Deha dizisi reytinglerde yine zirvede olmayı başardı ve geçen haftaki reytingleri giderek artmaya devam ediyor. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.